Selamünaleyküm ben Aile. Hayırlı sabahlar. Geçenki videomu baktınız, Türkiye, Almanya, gurbetçi falan filan. Biraz bir deneyimdi. Bugün yine görme engelli konusuna gidiyoruz. Ben arkamda merkez istasyonda değilim. Bir başka istasyondayım. Çünkü bu istasyonda daha rahat treni bulabiliyorum. Ve şimdi Gelsenkirchen'e gidiyoruz. Ondan sonra Düsseldorf'a.
Gleis 4, Einfahrt RE 70 in den Abschnitten A bis B.
Yok, benim trenim değil. Tabii birkaç dakika beklemem lazım. Hadi gidelim, abone ol.
Ankunft 9:03 Uhr.
Trenimiz geldi. Ve direkt ben yerimizi bulduk arkadaşlar. Elleriyle mesela 81 numarayı hissedebiliyorsun. Ve Braille olarak da yazılı burası. Evet, süper. Ve rezervasyon yapıldı. Münster'e doğru. Evet arkadaşlar, yanlış yere oturmuşum. O kadar uykum var ki ne düzgün harfi hissedemedim. Galiba videoda bakmam lazım. Size 81 dedim ama 94 yerine oturmuşum. Ve şimdi yemek olarak tabii ki iced tea, su içeceği hep sabahları işte iyi değil ama içiyoruz. Ve Portekiz ekmeği, peynirli falan filan, bakalım neymiş. Onları bir yiyelim. Ondan sonra Münster'e doğru gidelim. Evet, buradaki şeyi aşağı doğru indirdim çünkü güneş bayağı gözüme vuruyor. Bremen şehrine geldik arkadaşlar. Bremen'de 100 kilometre falan uzakta Hamburg'dan. Daha bir saniye bakalım. 1,5 saat gitmemiz lazım. Benim bir düşüncem var Gelsenkirchen'de ama şu an videoda söylemiyorum. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi yine yeni yere oturdum. Çünkü 81 numara değil 91 numaraya oturmuşum. Ben ellerimden şu an hiçbir şey hissedemiyorum. Gözlerim de daha kötü olduğu için bu gezi biraz zor olacak. <laughs> Ama şimdi doğru yerde oturuyorum İnşallah. Trenim oradaydı. Trenim şimdi gitti. Be My Eyes'ı kullandım açıkçası. Be My Eyes işte burada şurada yukarıda bir yerde yazması lazım. D bölümünü arıyorum ve onları pek göremediğim için şu anda gözlerim daha kötü olduğu için direkt ben Be My Eyes'ı kullandım. Orada aradım insanları. Yardım ettiler, süper. Her dilde kullanabilirsin. Her dilde, çoğu dilde. Şimdi burada biraz bir bakalım. Trende de iki kere yanlış yere oturdum. İkinci kez oturduğum yer de yanlıştı. 81 yerine 91 okumuşum. Ben bayağı görme engelliyim şu an ya. <laughs> Ellerimle bile iyi hissedemiyorum. <laughs> İkinci treni aldık. Şimdi bir saat daha gitmemiz lazım. Ondan sonra Gelsenkirchen'e geliyoruz. Karşı tarafta güneş olduğu için bu tarafa doğru oturdum. Ama kameranın göz hizasında değilim. Bir şeyler tuhaf kamerada. Ve trenden indim arkadaşlar ve yanımda şimdi iki kişi var. Ondan beraber şimdi az sonra Alman kanalım için YouTube videoyu çekeceğiz. Merhaba. Hi.
Merhaba.
Merhaba. Guck mal. Ich spreche ja kein Türkisch wirklich, ne?
<laughs> Nein.
Şimdi Türkçe konuşmuyorlar. Ama welche Sprachen sprecht ihr? Hangi dili konuşuyorsunuz?
Afganisch.
Afganisch. Afganca biliyorlar arkadaşlar. Onu evlerine bir gidelim. YouTube video çekelim. Alman kanalı için. Ondan sonra yemek yiyelim. Evet arkadaşlar. Oh.
Das ist nur eine.
Ha, okey.
<laughs> Eine Pflänzchen.
<laughs> Şimdi eve geldik arkadaşlar. Videoyu çektik Alman kanalı için ve yanımda Simon var. Şimdi Simon'la biz bir şey yapacağız. Also Simon, du bringst mich ja jetzt zu meiner alten Wohngegend.
Genau.
Ne? Şimdi size dedim ya baştan, Simon'la Arina beraber benim eski oturduğum yer, doğduğum yerin tarafına getireceğiz. Ona göre. Hadi gelin gidelim arkadaşlar. Şimdi şöyle arkadaşlar, ben 2 sene burada kaldım. Ve wir können ruhig weitergehen.
Okay.
Ja. 2 sene, ilk 2 sene burada yaşadım. Ondan sonra Hamburg'a gittim. Onun için bu tarafları ben hiç bilmiyorum. Şimdi bu arkadaşlar tesadüfen işte YouTube'da bana yazdılar. Tanıştık, video çeker misin Almanca kanalıma için? Tamam dedim. Görme engelli hep, ne, kör hep kör değildir gibi formatım var Almanca'da. Sordum sordum, baktım. Benim eski oturduğum yerde onlar da oturuyorlar. Dedim hadi gidelim oraya doğru. Eski yerime bakalım neredeymiş. O konuda şimdi onlar da bana yardım ediyorlar. Size de gösteriyorum. Doğduğum ve büyüdüğüm yer. Doğduğum yer değil, biraz başka bir yerde ama büyüdüğüm yer 2 yaşına kadar. Birkaç metre kaldı. Duyduğum kadarıyla 60 metre falan. Ondan sonra bakalım annemi arayacağız. Çünkü bize tam nerede oturduğumuzu veyahut da en azından sokağı falan annem gösterecek. FaceTime'dan bir arayacağım. İyi olacak ya. Nereye geldik arkadaşlar? İyiymiş burası. Şimdi annemle de biraz telefonla konuştum. Şimdi şöyle diyebilirim sizlere. Bunlar eski binalar gibi. Bunlar eski binalar ve oralarda bir yerlerde biz oturduk. Tam nerede annem bilemiyor. Ama sağ olsun arkadaşlar bizi buraya getirdi, Simon ve Arya. Also ich habe nur, dass sie uns hierher gebracht hat. Ve işte şurada aşağıda bir yerde benzin istasyonu vardı. Ve kömür konusunda benim babam o zamanları çalışmıştı burada. Yer altında kömür işleri. Biliyorsunuz zaten Zonguldaklılar çoğu Gelsenkirchen taraflarda, Essen'de falan oturdular, yaşadılar. Ben dedim ki buraya geldiğim zaman biraz bir gezelim buraları. Onun için tam evi gösteremedim size. Ama olsun. Şimdi ben eve doğru gidiyorum. Onlarda kalıyorum. Ve yarın Gamescom, dünyanın en büyük oyun fuarına gidiyoruz. Belki bir şey çekerim sizlere. Belki bu vloga mı koyayım? Düşünürüz. Görüşürüz, görüşmüyoruz. Abone ol arkadaş.